Amerika Birleşik Devletleri'nde siyaset sahnesi ısınıyor. Cumhuriyetçi Parti'nin başkanlık yarışında Nikki Haley, Washington'daki ön seçimlerde eski A B D Başkanı Donald Trump'a karşı önemli bir zafer elde etti. Peki bu ne anlama geliyor? Nikki Haley Trump'ın tahtını sallıyor mu? Cevap Yasemin Işık'ın haberinde.
With Donald Trump,
Nikki Haley, Donald Trump'ı geçip Cumhuriyetçilerin başkan adayı olabilir mi? Haley, ön seçimlerde ilk galibiyetini elde etti. Kolombiya bölgesinde yapılan oylamada oyların yüzde altmış iki virgül dokuzunu toplayarak zafer kazandı. Trump ise yüzde otuz üç virgül iki oy oranında kaldı. Bu sonuçla Haley, Cumhuriyetçiler arasında yapılan ön seçimleri kazanan ilk kadın olarak A B D tarihine geçti.
we need to beat Joe Biden in November. I don't believe Donald Trump can beat Joe Biden. Nearly every day, Trump drives people away.
Trump sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada Washington D C bataklığından bilerek uzak durdum değerlendirmesinde bulundu. Peki bu başarı Haley'e adaylık yolunu açar mı? Artık A B D'de kritik sürece girildi. Yarın toplam elli eyaletin on altısında ön seçim yapılacak. Süper Salı olarak adlandırılan günde başkan adayları kesin olarak belirlenmiş olacak. Demokratların adayı zaten belli, Joe Biden. Asıl soru işareti Cumhuriyetçilerde. Nikki Haley, Joe Biden'ın karşısına çıkacak kadar güçlü değil. Çünkü Donald Trump sekiz eyaletteki adaylık yarışını ciddi farklarla kazandı. Anketlere göre Trump'ın yapılacak diğer ön seçimlerin tamamını kazanması bekleniyor. Bu durum Haley'in önündeki zorluğu gözler önüne seriyor.
We have to break out of the nightmare that we're in. And we have it in the grasp to make America richer and safer and stronger and prouder and more beautiful than ever before. I think we have a final shot at it.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ön seçim süreci Haziran ayına kadar sürecek. Ağustos ayında ise başkan adayları resmi olarak açıklanacak. Bakalım Amerikan siyasetini neler bekliyor?